İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Vefat haberini torunu duyururken gelen üzücü haberin ardından Mahmut Efendi'nin cenaze töreni hakkındaki bilgiler araştırılmaya başlandı. doksan üç yaşındaki vefat eden Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenazesi ne zaman ve nerede? İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Efendi'nin cenazesi hangi camide kılınacak? İşte Mahmut Efendi'nin cenaze töreni hakkında bilgiler. Nakşibendi tarikatının Halidiye koluna bağlı İsmailağa Cemaati'nin doksan üç yaşındaki lideri Mahmut Ustaosmanoğlu, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Vefat haberi sonrası, Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenazesi ne zaman ve nerede? İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Efendi'nin cenazesi hangi camide kılınacak, sorularına yanıt aranmaya başlandı. İşte Mahmut Efendi'nin cenaze töreni hakkında detaylar. Nakşibendi tarikatının Halidiye koluna bağlı İsmailağa Cemaati'nin doksan üç yaşındaki lideri Mahmut Ustaosmanoğlu, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Usta Osmanoğlu'nun ölümüyle ilgili olarak, İsmailağa Camii İlim ve Hizmet Vakfı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, sevgili Şeyhimiz Mahmut Efendi Hazretlerimiz Hakk'a yürümüş ahirete irtihal etmiştir. Cümle ümmetki Muhammed'in başı sağ olsun, ifadeleri kullanıldı. Usta Osmanoğlu'nun naaşının vefat ettikten sonra Beykoz Baklacı Mahallesi'ndeki evine getirildiği öğrenildi. Öte yandan Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenazesinin Fatih Camii'nde cuma namazına müteakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verileceği öğrenildi. Mahmut Ustaosmanoğlu kimdir? Mahmut Ustaosmanoğlu, bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde Trabzon'da dünyaya geldi. Gençliğinde etraftaki köylerin hocalarından ders aldı. on altı yaşında icazet aldı. İcazetinden sonra köyünde ders vermeye başladı. Henüz askerlik çağına gelmeyecek kadar genç yaşında, yetiştirmiş olduğu talebelerine icazet verdi. on altı yaşındayken evlendi. bin dokuz yüz elli iki senesinde Şeyhi Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Askerlik dönüşünde Ali Haydar Efendi tarafından İsmailağa Camii'nde imamlık yapması üzerine davet aldı. bin dokuz yüz elli dört senesinde İsmailağa Camii'nde imamlık görevine başlayan Ustaosmanoğlu, bu görevini bin dokuz yüz doksan altı senesinde emekli olana kadar sürdürdü. iki bin on senesinde İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'ndan sonra kendisine İslam'a Üstün Hizmet Ödülü verildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.